Merhaba yemek severler. Sizlerle birlikte bugün bir karnıyarık yapacağız. Ama bu öyle ağır bir karnıyarık değil. Yağda kızartarak yapmıyoruz bu karnıyarığımızı. Karnıyarığımızı fırında kızartacağız. Fırında kızartarak yapacağız. Öncelikle patlıcanlarımızı alıyoruz. Çok hafif, çok güzel, lezzetli bir yemek oluyor. Alaca soyuyoruz. Malzemelerimizi sayalım isterseniz bu arada. Ee, kişi adedince patlıcan, domates, biber, kıyma, soğan yeterince, e, sarımsak kullanacağız, yağ kullanacağız. Patlıcanlarımızı soyduk alaca bir şekilde. Şimdi bir miktar yağ ekliyoruz kabımıza ve fırçayla bunları e, etrafını biraz yağlıyoruz. Patlıcanlarımızı fırçamızda yağladık. Şimdi dekor amaçlı kullanacağımız biberlerimizi de şu şekilde beş tane patlıcanım var. beş tane olacak şekilde şöyle dilimliyorum. Şöyle ortalarını da alalım. Bir parça daha alalım. Bunun kalanını da kıymasına koyabiliriz. Arzu eden koyabilir. Dekor yapıyoruz. Bunu da şöyle hafifçe yağlayalım. Fırında bunları kızartacağız. Evet, patlıcanlarımızı ve biberlerimizi şimdi fırınımıza koyuyoruz. yüz yetmiş dereceli fırında yumuşayana kadar, kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi kıymalı iç harcımızı hazırlayalım fırında onlar kızarırken. Öncelikle soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Bir tane orta boy soğan yeterli. Benim soğanım biraz küçük olduğu için ben biraz daha iki tane almayı uygun gördüm. Soğanlarımızı doğradık. Yemeklik doğradık. Tavamıza biraz yağ koyuyoruz. Yeterli. Çok yağlı yapmayalım. Kıymamızı alıyoruz. Ocağımızı da yakalım. Kıymalarımız kavrulana kadar bir süre şöyle ezelim. Karıştıracağız.
Evet, kıymalarımızı şöyle kavurduk. Biraz daha kavuralım. Daha sonra soğanlarımızı atacağız. Ve yarım kalan o biberimizi ekleyeceğim. O da lezzet katacaktır. Şimdi soğanlarımızı ve biberimizi ekliyoruz. Patlıcanları kızartınca gerçekten biraz ağır oluyor yemek. Akşamları çok gitmiyor ama fırında kızarınca yine ocakta pişireceğim. Çok daha lezzetli, çok daha hafif oluyor. Evet, biraz kavurduk. Şimdi biraz tuz atalım. Ee, biraz sarımsak atmak istiyorum. Patlıcan yemeklerine sarımsak gerçekten çok lezzet veriyor. Ben daha önceden sarımsaklarımı soyup ezip buzluğa atmıştım. Oradan almış olduğum sarımsağımı atıyorum. Onu da hafif kavuralım. Evet, karabiber atalım. Yemeğimize biraz lezzet katalım şöyle. Ben kimyonu da yakıştırıyorum. Çok az da kimyon atmak istiyorum. Şimdi bizim evde çok fazla salçalı beğenilmediği için yemekler bir yemek kaşığı kadar da salça atıyorum ve bunları kavuruyorum. Ocağı kapatıp içine çok az da doğranmış maydanoz ekleyeceğim. Ve iç, iç harcımız hazır olacak. Mis gibi kokular geliyor. Salçamızın kokusu çıkana kadar bir parça karıştıralım.
Kavruldu. Salçamız kavruldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi bir parça, çok da değil. Evet, damak zevkine göre maydanoz koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İç harcımız hazır. Patlıcanlarımız da yumuşadığı anda hemen içini doldurmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi çok pratik, kızartmayla uğraşılmayan lezzetli karnıyarığımız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız gayet güzel kızarmış. Bakıyoruz şöyle. Hafif ortasını ayırıyoruz. İçine dolduracağız şimdi. Kıymayla dolduracağız. Lokum gibi kızarmış. Çok sıcak. O yüzden biraz zorlanıyorum. Şöyle ortalarını ayıralım ki güzelce malzemelerimizi koyalım içerisine. Gayet güzel kızarmışlar. Şimdi harcımızdan alıyoruz ve içini dolduruyoruz. Bismillah diyerek. Aldığı kadar dolduralım. Bol harçlı, gayet güzel, lezzetli olacaktır. Hepsini doldurmaya devam ediyoruz. Evet, patlıcanlarımızı ayarladık. Doldurduk hepsini. Şimdi patlıcanlarla birlikte kızartmış olduğumuz biberlerimizi şöyle üzerlerine şu şekilde koyalım. Dekor olsun. Ve domates ben dilimlemek istiyorum. Şöyle görüntüsü de güzel olsun yemeğimizin.
Evet. Şimdi hazırlıyoruz. Şurada biraz önceki tavamızda yine salçalı sosu hazırlayalım. Biraz salça alıyorum bir yemek kaşığı kadar. Üzerine sıcak suyumuzu döküyoruz. Evet, şimdi sıcak suyumuzu ekliyoruz. Biraz salçamızı ezerek yapalım. Şöyle. Biraz önceki o kıymalı tavamız, kıyma kavurduğumuz tavada yapıyorum. Kaşığımızı koyalım. Şimdi bunu tepsimize dökelim. Karnıyarığımızı dökelim. Biraz da tuz ekleyelim. Biraz da karabiber ekleyelim. Lezzet açısından. on beş yirmi dakika kadar ocağımızda bunu pişiriyoruz. En büyük gözüne koyalım. Evet, yemeğimiz hazır. Karnıyarığımız pişti. Sunumunu hazırladık. Afiyet olsun.